Arkadaşlar hepinize iyi günler. Ee, Teşkilat Başkanlığı kapsamında il başkanlıklarına yapmış olduğumuz ziyaretlere devam ediyoruz. Ee, bugün dördüncü haftayı tamamladık. Ee, kırk iki ilimizi, kırk üç ilimizi ziyaret ettik. Sanırım kırk dört oldu Afyon'la beraber kırk dördüncü il teşkilatı ziyaretimiz. Ee, sizlerden sonra teşkilatımızla sohbet edeceğiz. Hem Afyon'a ait meseleleri konuşacağız, hem gelecek dönemi konuşacağız. Ama öncelikle sizleri bilgilendirelim. Varsa sorularınız cevaplayalım. Ondan sonra dediğim gibi Afyon İl Başkanlığımıza, toplantımıza devam edeceğiz. Ama toplantıya geçmeden önce e, maalesef e, Pençe Kilit Harekatı'nda şehit sayımız beşe çıktı. E, şehitlerimizi burada rahmetle anıyor. E, yakınlarına da e, sabırlar diliyoruz. E, mekanları cennet cennet olacaktır. E, Allah sabırlar versin. E, milletimizin başı sağ olsun. E, umarım acı haberler gelmez. E, ama dün iki idi, bugün beşe çıkmış şehit sayımız. E, Allah'tan rahmet diliyoruz hepsine. Üçüncü olan kongremiz Haziran ayında gerçekleşti. Sonrasında Genel Başkanımız Başkanlık Divanı'nı oluşturdu. Teşkilat Başkanlığı ile ilgili görevde bana verildi ve akabinde ben hemen bir plan program yaptım. Oluşturduğumuz takvimle az önce de söylediğim gibi bugüne kadar kırk üç il başkanlığımızı ziyaret ettik. Ziyaretlerimize deprem bölgesiyle başladık. Deprem bölgesiyle başlamamızın sebebi de çok büyük bir felaket, büyük bir afet yaşadık. Çok fazla sayıda vatandaşımızı kaybettik. Bölgeye biraz dikkat çekmek ve oradaki yaraların halen kanadığını ve halen kapanmadığını ve tekrar hatırlatma ihtiyacının olduğunu hissettirmek maksadıyla deprem bölgesindeki il başkanlıklarımızı ziyaret ettik. Mesela Hatay'da kendi il başkanlığımızda yapamadık toplantıyı. Çünkü halen ağır hasarlı ve kullanılamıyor. İlçe başkanlarımızdan vefat edenler oldu. Burada hepsini, bütün hayatını kaybeden vatandaşlarımızı da tekrar rahmetle anıyorum. Deprem bölgesinin akabinde Orta Anadolu, Karadeniz, Ege, Trakya ve bu ziyaretlerimiz devam edecek. Yani bu Teşkilat Başkanlığı göreviyle başlayan ve bir iki ay içerisinde neticelenecek değil. Biz her hafta sahada en az dört beş il teşkilatımızı ziyaret edecek ve yerinde e, konuyu değerlendirmek ve bizzat iç içe bir anlayışla yönetmek e, arzusundayız. Tabii gittiğimiz her bölgede parti ile alakalı konularımız olduğu gibi genel gündeme dair de birçok e, mevzuyla, sıkıntıyla, seçmenimizin talepleriyle de karşılaşıyoruz. Deprem bölgesi başlı başına bir e, ayrı e, durum. Ama mesela Orta Anadolu'ya gittiğimizde e, çiftçimizin, özellikle buğday hasatı yapan çiftçimizin Toprak Mahsulleri Ofisi'nden randevu alamamış olmasını ve e, ne zaman buğdayını teslim edecek ki fiyat daha yeni belirlendi. O zaman fiyat bile belli değildi. E, çok ciddi şekilde sıkıntı olduğunu gördük. Hatta yol üzerinde e, kilometrelerce silo kuyrukları, e, kamyon kuyrukları olduğunu, çiftçinin Toprak Mahsulleri Ofisi'ne buğdayını teslim edebilmek için adeta eziyet çektiğini gördük. Çiftçimiz rahatsız, mağdur. Tabii bu yakıta yapılan zam, emeklilere yapılan çok düşük zam, yani bütün bunların da e, yarattığı çok ciddi ekonomik sıkıntıları gezdiğimiz bütün bölgelerde hissediyoruz. E, fındık dönemine denk geldi mesela Karadeniz ziyaretimiz. E, fındıkla alakalı ciddi bir fiyat beklentisi vardı çiftçimizin. Henüz biz ziyaret ettiğimizde daha o fiyat da belirlenmemişti. Ama ne kadar tatmin olduklarını e, sizler daha iyi değerlendirirsiniz. E, dolayısıyla her bölgenin kendine ait e, aktüel konuları var. Onları da gittiğimiz her yerde konuşuyoruz. Tabii haliyle teşkilatlarımız seçmeni de takip ediyor. Ama öncelik teşkilat içi kendi partimizi ilgilendiren konular. Bu kapsamda hem geçirdiğimiz iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerini değerlendiriyoruz teşkilatlarımızla beraber. Hem de önümüzdeki yerel seçimlerle alakalı değerlendirmelerimiz oluyor. yirmi altı Ağustos tarihinde Afyon'da önemli bir etkinliğimiz olacak. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, Büyük Taarruz'un otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda yüz birinci yıl dönümü dolayısıyla yeniden şahlanış, diriliş adı altında bir aktivitemiz olacak. Genel Başkanımızın da katılacağı, özellikle Afyon ve civarındaki bölge illerimizin öyle tahmin ediyoruz, yoğun olarak katılacağı ve hatta e, Genel Başkanımızla bir araya gelmek isteyen diğer illerdeki teşkilat mensuplarımızın da ilgi alaka gö- ilgi alaka göstereceği bir etkinlik olacak. Bugün herhalde biraz onu da onun organizasyonunu da e, Muhammed Başkanımızla konuşacağız, değerlendireceğiz. Dediğim gibi bu teşkilat başkanlığı göreviyle e, gelen bir ziyaret değil. E, görev süresince e, sık sık illerimizi, ilçelerimizi ziyaret ederek teşkilatlarımızın sıkıntılarını, ihtiyaçlarını, beklentilerini, E, anlayabilmek adına sürekli sahada olacağımız anlayışını da biraz bir nebze teşkilatlarımıza da hissettirmek arzusuyla yapılmış yoğun bir program. Ee, sizlerin ilgisi alakası da bizi ayrıca memnun ediyor. Çünkü siyasette basının varlığı önemlidir. Yaptığınız çalışmaları duyuramazsanız onun çok da faydası olmaz. Onun için gösterdiğiniz ilgi alakaya da bir kez daha teşekkür ediyorum. Seçim sonuçlarını değerlendirirken herhangi bir siyasi partinin, bizim dışımızdaki bir başka partinin altında ya da üstünde almış olduğumuz oy oranına değil, orada iki ölçüye bakıyoruz biz. Bir, kendi beklentimizin ne kadar yakınında bir oy aldık. Ama ondan çok daha önemlisi biz iktidar olmak isteyen bir partiyiz. Dolayısıyla bizi iktidara götürmeyecek her sonuç başarılı bir sonuç olarak tarafımızca addedilmez. Bunun gerekçelerini, sebeplerini tartışıyoruz. Başka bir siyasi partinin aldığı sonuç da bu bağlamda bizi çok alakadar etmiyor. Bu genel seçimlerde hemen hemen bütün partiler oy oranlarını kaybettiler. Özellikle AK Parti'deki düşüş çok yoğun. Diğer birçok siyasi partideki oy oranları düşük. Bizim ölçümüz iktidar olup olmamak. Dolayısıyla başarı çıtasını oraya koyuyoruz. Elbette ki bizim açımızdan başarılı bir netice değil. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimleri açısından olsun, genel seçimlerde almış olduğumuz oy oranı açısından olsun, beklentimizin altındaydı ve başarılı olarak da addettiğimiz bir seçim sonucu değil. Ancak kıymetli. Yani bu başarısız tespitini yaparken aldığımız oyun da bizlere ne kadar büyük sorumluluk yüklediğini ve ne kadar kıymetli bir oy olduğunu anlamak durumundayız. Zira dört nokta dokuzdan beş nokta iki milyona çıkmış seçmenden aldı, almış olduğumuz oy. Tabii nüfus da arttığı için, seçmen sayısı da arttığı için oransal olarak dokuz nokta doksan altıdan dokuz nokta yediye düşmüş. Yani biz iki bin on sekizdeki oy oranımızı muhafaza etmişiz. Bunu iyi anlamamız lazım. Bunu iyi okumamız lazım. Buradaki mesaj net. Bence buradaki ana mesaj şu. Türk seçmeni İYİ Parti'nin varlığını çok önemsiyor ve Türk siyasetinde var olmasını ve güçlü bir şekilde hayatına devam etmesi gerektiğini tescillemiş durumda. Ancak iki bin on sekizde vermiş olduğu oyun çok üstünde bir oy vermedi. Demek ki gözden geçirmemiz gereken, bugüne kadar atmış olduğumuz adımları tekrar değerlendirmemiz gereken bir mesajı da bize veriyor. Bunu iyi anlamamız lazım. Ama bizi ufaltmadı da. Yani almış olduğumuz oy aşağıda inmedi. Muhafaza edildi. Hatta rakam olarak baktığınızda da dediğim gibi dört nokta dokuzdan beş nokta iki milyona çıkmış bir seçmen sayımız var. Bu mesajı iyi anlamak lazım. Zaten teşkilatlara yaptığımız bu ziyaretlerde de bunun anlamını ve önümüzdeki süreçte ne yapmamız gerektiğini çok yoğun olarak tartışıyoruz. İttifak yerel seçimlerde ayrı bir kavramdır. İşbirliği farklı bir kavramdır. Bunu partimizin İlgili yetkili organları değerlendirip karara bağlayacaktır. Genel İdare Kurulumuzda elbette ki görüşülecektir. Yerel seçimlere yaklaşık sekiz dokuz ay bir süre var. Bizim e, il başkanlıklarıyla yaptığımız, teşkilatlarla yaptığımız görüşmelerde edindiğimiz intibaları genel merkezimizde, başta genel başkanımız olmak üzere bütün başkanlık divanına, genel idare kuruluna aktarma e, sorumluluğumuz var. E, bir çok büyük bir motivasyon var teşkilatlarımızda e, seçimlere hazırlanmak ve tek başına girecekmiş gibi hazırlanmak e, çerçevesinde hiçbir tereddüt yok. Bakın Maraş'tan Kırklareli'ye kadar ben hangi il ve ilçe teşkilatımızla görüştüysem e, işbirliği olmayacakmış gibi muazzam bir hazırlık var. Yani en uygun aday, en doğru aday, partimize en iyi oy getirecek, o kentin, o ilçenin meselelerine hakim isimleri bulma konusunda muazzam bir çalışma var. Bu çok kıymetli. Bu partimizin teşkilatlarının kendilerine olan özgüvenini gösteriyor. İşbirliği kararı genel merkezimizin vereceği bir karardır. Ee, ancak karar ne olursa olsun teşkilatlarımız tek, hiçbir oluşumun içerisinde yer almadan ve e, müstakil olarak yerel seçimlere gidecek kapasiteye, hazırlığa, motivasyona, heyecana sahiptir. Ee, yirmi altı Ağustos, otuz Ağustos bunlar tarihimizde, Türk tarihinde, Türk milleti için çok önemli günlerdir. Milli günlerimizdir, milli bayramımız. Dolayısıyla bunu biz büyük bir coşkuyla kutlamak istiyoruz. Ki her milli bayram bize enerji veren, her seferinde bizi yeniden şahlandıran, yeniden heyecanlandıran ve mücadele azmimizi pekiştiren günlerdir bunlar. Çünkü bundan yüz bir yıl önce çok büyük sıkıntılar altında, büyük mücadelelerle bu vatanı bizler için vatan yapan aziz şehitlerimizi anacağımız, onların o yüreğindeki heyecanı, onların o mücadele azmini kendimize enjekte edeceğimiz, bütün teşkilatlarımızda bu ruhu, bu heyecanı uyandıracak bir birliktelik bu. Yani şahlanış ve dirilişten kastettiğim bu. Bu önümüzdeki sene de olacak, ondan sonraki sene de olacak. Çünkü milli bayramların anlamı, önemi çok büyüktür. Birileri tarafından bu unutturulmak istense de bunun hatırlanması ve bunların yaşatılması, çocuklarımıza, evlatlarımıza, gelecek nesillerimize bunların taşınması ve bunların çok daha büyüyen bir coşkuyla kutlanması Türk milletinin varlığı, Türk devletinin varlığı açısından çok önemli ve kıymetli. Dolayısıyla her sene bu bizler için bir şahlanış ve diriliştir. Buna özel bir anlam atfetmek çok doğru değil. O maksatta, o minvalde ben bunu söyledim. Genel Başkanımız da etkinliğe katılacak. Genel Başkanımızın katıldığı her etkinlikte olduğu gibi burada da elbette bir sesleniş, bir konuşma yapacak. Ama seçimlerden sonra çok uzun bir süredir böyle büyük bir Etkinliğe katılmadığı ve uzun bir aradan sonra böyle bir etkinliğe katılıp bir konuşma yapacağı için herhalde o bir dikkat çekiyor ve merak uyandırıyor. Meral Akşener'in, genel başkanımızın yaptığı her konuşma önemlidir, mühimdir, kıymetlidir. yirmi altı Ağustos'taki konuşmada o anlamda her konuşmasında olduğu gibi önemli ve kıymetli. Bizim hiçbir siyasi partiye veya herhangi bir siyasi oluşuma mücadele azmimizi pekiştirmek için ihtiyacımız yok. Yani İYİ Parti'nin bundan altı yıl önce hangi e, hedeflerle kuruldu ve yoluna nasıl çıktı ve nasıl devam etti bütün milletimizce malum. E, dolayısıyla bizim e, herhangi bir şekilde mücadele azmimizi pekiştirmek için hiçbir siyasi partiye, başka hiçbir siyasi oluşmada ihtiyacımız yok. E, Türkiye'de bir ucube cumhurbaşkanlığı sistemi var. Bu ucube cumhurbaşkanlığı sisteminin getirdiği bir mecburiyet, bir zorunluluk var. O da şu: ülkeyi yönetmek istiyorsanız yüzde elli artı bir oy almak zorundasınız. Ve bunun için de ittifak yapmak durumundasınız. Bu yapının getirdiği e, bu matematiksel e, bir e, gerçekten kaynaklanan bu mecburiyette sadece bizi değil bütün siyasi partileri bir ittifaka e, sürüklüyor. Temel kavramlar üzerinde bizim bir mutabakatımız vardı. Bunu da kamuoyuyla paylaştık. E, şimdi yepyeni bir sürece girdik. Bu yeni süreçte de bütün bunlar değerlendirecek ama tekrar altını çiziyorum. Bu elli artı bir siyasi partileri bu ittifaklarda e, zoraki ve kendi rengini, kendi sesini, kendi kimliğini e, net olarak ayakta tutma konusunda e, zorluyor. E, bunun da iyi bir şekilde irdelenmesi, algılanması lazım. Hepimizin, işte il başkanımızın, il teşkilatlarımızın büyük mücadeleleriyle e, kurulmuş, hayatına devam eden ve bizim de mücadelemizi devam ettireceğimiz bir çatıdır. Dolayısıyla giden arkadaşların beraber yol yürüdükleri arkadaşlarına, partililere, partiye zarar veren bir şekilde bir beyanla kopuyor olmaları bizi hem üzmekte hem de samimiyetleri konusunda da ciddi soru işaretlerine yol açmaktadır. Bu kabul edebileceğimiz bir anlayış değil. Eleştirilir, tartışılır. İYİ Parti her şeyi konuşan, kendi içerisinde her şeyi tartışan, her türlü eleştirinin yapılabildiği bir yer. Ama giderken partiyi yakacak, yıkacak ve üzerinde ithamlar bırakacak bir anlayışı biz doğru bulmuyoruz. Dediğim gibi siyaset uzlaşıdır, siyaset insan kazanma sanatıdır. O doğrultuda da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.